İlginiz için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Klasik konuşma yapmak istemiyorum aslında. Yani biraz da spontane olsun dedik. Sürçülisan edersem de affola. Öğrencilerimize bu mutlu günde birlikte paylaşım yapmak bizim için onur verici. Sizlere de buraya kadar zahmet verdik, buraya kadar getirdik. Bu çocuklarımızı saygıda, sevgide hiçbir zaman bize kusur etmeyen evlatlarımızı yetiştirdiğiniz için bu güzide öğrencilere hep beraber bir alkış çalmayı ödül olarak biliyorum. Programı olabildiğince hızlı yapacağız. Hava muhalefetinden bereketli geldiniz. Yağmurlarla getirdiniz köyümüze yani. Mustafa Bey'e mikrofonu teslim etmek için tekrar terk ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Seviyoruz sizi.
Fevzi Hocam'ı yerine uğurlarken şimdi kurum müdürümüz Sayın Mustafa Sünger'i konuşma yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve sevgili öğretmen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Zaman su gibi akıp geçti ve bir senenin sonuna daha geldik. 2016-2017 eğitim öğretim yılı öğrencilerimizin bir hedefi doğrultusunda bir yönlendirme yaptık. Hayatınızın sonunda nerede olacağınızı bilmek istiyorsanız nereye gittiğinizi bilmek zorundasınız. Bu nedenle kendinize doğru hedefler belirlemeniz lazım. Hedefe ulaşmada sizi yolunuzu, aldığınız eğitim, iradeniz, azim ve kararlılığınız gösterecektir. Önünüze belki bir sürü engel çıkacak, bocalayacak, zorlanacak, tökezleyecek fakat asla yılmayacaksınız. Başarılı olmak adına dikilecek, dik duracak, engelleri bir bir aşacak, başarılı, mutlu ve özlemini çektiğiniz güzel bir yaşam süreceksiniz. Sizleri 4 yıllık bir eğitimin sonunda bir üst eğitime veya iş hayatına uğurlayacağız. Eminim buraya dönüp çok farklı anılar yaşayacaksınız.
2016-2017 eğitim öğretim yılında üstün başarı sarf ederek, fark yaratarak okul birinciliğini elde eden Rüveyda Şentürk öğrencimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve siz pek kıymetli ailelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben 9. sınıfta aileme vermiş olduğum bir sözün mutluluğunu yerine getiriyorum şu anda. Ben aileme demiştim ki 9. sınıfta, ben okulumu birincilikle tamamlayacağım. Ve vermiş olduğum sözün yerine gelmiş olmasının mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum şu anda. İnsanın çoğu zaman tahammülü kalmıyor hiçbir şey hem de. Bittim diyoruz çoğu zaman, dilden başka kelimeler dökülmüyor. Bu yol gerçekten çok meşakkatliydi. Dile kolay 12 yıl bitti. Bu 12 yılda beni yoran 11 yılım değildi de şu son bir yılım beni benden aldı. Benimle değil, benimle sınava giren tüm arkadaşlarımı yordu. Fakat bu yorgunluğumu yerine ailemin benim yanımda olması unutturuyor. Çünkü ben düştüysem de kalktıysam da ailem hep benim yanımdaydı. Hiç benim elimi bırakmadılar. Ben hep kazandım, takdir edildim. Kaybettiğim zaman da hiçbir zaman ailemden kötü bir şey görmedim. Neden kazanmadın, neden yapmadın denilmedi. Her zaman denildi ki yapabilirsin, başarabilirsin denildi. Bu yüzden aileme çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar benim yoluma taş koyan değil, yolumdan taşı alıp yükümü hafifleten insanlar oldu. Elimden tuttu. Ona ayrıca çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizimle bu yolda koşan tüm hocalarımıza, çok değerli hocalarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Ve son olarak da sınıfım olan 12 A'ya teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz kendi aramızda bir aileydik. Belki hepiniz için çok basit gelebilir ama gerçekten biz aramızda bir aile olduk. Biz ayağımızı kaydıran değil, ayağımızı tam sağlamlaştıran bir aile olduk kendi aramızda. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu okul bana iri yürekli insanlar kazandırdı. Işığını benimle paylaşan insanlar kazandırdı. Işığını benden saklayan değil. Bu yüzden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Murat Yılmaz, Timur Kaya, Merve Özer, Asuman Melisa Koç, Büşra Elif Dilan Korkmaz, Zişan Duman, Semanur Gökdoğan, Merve İnce, Ayşe Gül, Ahmet Cindemir, Furkan Bağırsakçı, Fatih Türkmen, Selma Şahan, Gülçin Hasöz, Zerrin Aşkın, Gülten İnan, Burak Kazcı, Merve Nur Viral.
3, 2, 1.
Aldım yarı elinden boynumu.